Muğla Büyükşehir Belediyesi Ula Gündüz Bakımevi temel atma töreninde konuşan Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, bugün aramızda CHP'li ilçe belediye başkanlarımızın yanı sıra AK Partili Kavaklıdere Belediye Başkanımız Mehmet Demir de burada. Sağ olsun, biz de onun her davetine koşarak gidiyoruz. Siyasi kavganın, çekişmenin kimseye faydası yok dedi. Devletin bir birimi, bir kurumu olarak çalıştıklarını söyleyen Aras, tüm bunlarla birlikte muhalefet belediyesi başkanı isek dış kapının da mandalı değiliz. Biz çalışkan valimizin destekleriyle önemli işlere imza atıyoruz dedi. Aras'ın konuşmasını dinleyen Kavaklıdere Belediye Başkanı Mehmet Demir ise CHP Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Zeybek'in konuşması öncesi alanı terk etti.
Bu böylece üretim maliyeti düştükçe tüketiciye ulaşan ürün fiyatı da düşecek. Yani bunlar aslında temelden yapılması gereken politikalar. Bizler yerel yönetimler olarak bütün belediyelerimiz zaten kendi bölgelerinde çiftçimize de, gence de, kadına da ki biraz önce Mehmet Caner Başkanım da bahsetti. Kadın merkezlerinde yapılan çalışmalardan söz etti. Çok önemli katkılar sağlıyor.